Aynaya baktığınızda gördüğünüz fiziksel özelliklerinizi anlatınız. Dış görünüşümüz fiziksel özelliklerimizi oluşturur. Ben sarı saçlı ve kahverengi gözlüyüm. Boyum arkadaşlarıma göre daha uzundur. Basketbol oynamaktan hoşlanırım. Bu arkadaşlarımız da spor yapmaktan hoşlanıyorlar belli ki kıyafetlerine bakarsak. Bu arkadaşımız kumral ve kıvırcık saçlı. Bu arkadaşımız da düz saçlı ve kumral saçlı. Kahverengi saçlı ve yeşil gözlüyüm. Resim yapmayı çok seviyorum. İleride başarılı bir ressam olmak istiyorum. Ben halk oyunlarını çok severim. Okulumuzun halk oyunları ekibindeyim. Kumral saçlı, siyah gözlüyüm. Arkadaşlarım çok güzel bağlama çaldığımı söylüyorlar. Bu yeteneğimi geliştirmek istiyorum. Sıra arkadaşınızın fiziksel özelliklerini anlatınız. Siz hangi alanda daha başarılısınız? Güçlü yönleriniz nelerdir? Anlatınız. Boyumuz, kilomuz, saç rengimiz, göz rengimiz fiziksel özelliklerimizdir. Her insan birbirinin aynı değildir. Bazılarımızın ilgi alanları, bazılarımızın yetenekleri, bazılarımızın yapmaktan hoşlandıkları farklı durumlar vardır. Mesela bu arkadaşımız flüt çalıyor. Demek ki müzik yapmaktan veya müzik dinlemekten hoşlanıyor. Müzik alanında yetenekli. Bu arkadaşlarımız halk oyunları ekibi oluşturmuşlar. Halk oyunları oynuyorlar. Demek ki bu alanda başarılılar ve bunu yapmayı seviyorlar. Bu arkadaşımız spor yapıyor. Demek ki bu alanda başarılı ve spor yapmaktan hoşlanıyor. Bu arkadaşımız da ilgi alanı resim yapmak. Demek ki resim yapmayı seviyor. Bu alanda yetenekli. Peki siz hangi alanda yeteneklisiniz? Neleri yapmaktan hoşlanıyorsunuz?